Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özge Yağız'dan yepyeni görüntülerle geldi. Yarın doğum günü olacak olan güzeller güzel oyuncumuzdan, başarılı oyuncumuzdan muhteşem görüntüler, en tatlı ve en özel karelerden hazırladığım yepyeni videolarımı sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Umarım sizler için hazırladığım en güzel ve en özel anlardan hazırladığım yeni videolarımı da beğenip kanalıma destek olmaya devam edersiniz. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı da unutmazsanız çok mutlu olurum. Muhteşem görüntüleri, muhteşem karelerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam edin. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın. Videolarımı izlemede kalın.